F on altı sayısının üç yüzden fazla olduğu biliniyor. Doğal olarak uzun da bir zaman alacak. Amerika'dan bunların Blok yetmişe dönüştürme kitleri de istendi. Biden döneminde bu da reddedildi. Bu sefer bu kitleri, radar sistemini, F yüz on motorlarının performansını arttıran yazılım dahil aklınıza ne geliyorsa hepsini Türk mühendisleri birleşerek hayata geçirdiler. Ve uçaklarımız artık teker teker Blok yetmiş seviyesine çıkartılabiliyor.
Israrla sordum böyle. Peşlerine düştüm. En son birisi heyetten, bir A B D'li heyetten birisi şunu söyledi. Ya size verdiğimiz F on altıların bir bazı, ya bilgisayarındaki bazı satırları pasif hale getirdik. Dolayısıyla F on altı, F on altı ama sizdeki F on altılar bizimkiler kadar manevra kabiliyeti yüksek çünkü bazı manevraları yapmıyor. Öyle dizayn ettik. Bakın. Şimdi Özgür projesi ne kadar kıymetli bakın.
Şey, makine aksam falan hepsi aynı.
Yazılımlarında uçağın bazı E aynı ama yazılımlarında uçağın bazı manevraları yapmasını pasif hale getiriyorlar, önlüyorlar. Dolayısıyla uçak öyle bir komut veremiyorsunuz uçağa yani. Onu yapamıyor yani, tamam mı? Bakın Özgür projesi yıllar sonra TUSAŞ'a gittik. Hı hı. Özgür projesini görüyoruz böyle. E, yani heyette gittik, izliyoruz. Uçağın bilgisayarını açtınız, bir problem olursa yüz milyon dolarlık uçak çöp olur. Hani bu bir risk değil mi? Hani korkmadınız mı dedim yani. Tamam mı? Hocam ne satırı dedi ya. <laughs> Bana oradaki mühendis arkadaşlar ne satırıymış dedi ya. Biz dedi bu A B D'nin gönderdiği şeyi aldık. Bilgisayarı aldık, çöpe attık. Bu uçak için biz milli bir bilgisayar yaptık. Bakın dedim bütün komutları, yüz, bakın binlerce komut var ya. Yüz binlerce satır, hepsini bizim çocuklar yapmışlar. Helal olsun. Yani dedim şimdi dedim siz dedim blok otuzu blok yetmişe çıkardığınızda bu kendi milli yazılımımızda uçağın dedim motor performansı değişiyor mu dedim. Tabii ki değişiyor dediler ya. Bakın motor performansını bile arttırıyor. Niye? Ötekinde komut vermiyor çünkü. Belli bir seviyede ancak sana izin veriyor. Bakın işte bağımsız olmak böyle bir şey.
Duyduğunuz gibi düşünün ki uçağın bilgisayarı, beyni dahil her şey sökülüp atılmış. Aslında uçak boş bir kutu olarak yeni baştan Türk mühendisleri tarafından dizayn ediliyor. Ve yapılan testlerde de Amerika'nın elinde bulunan F on altıların yapamadığı manevraları Türk F on altılarının yaptığı da kayıtlara geçti. İşte durum bu kadar güzel bir hal aldı. Türkiye aslında üç yüz taneden fazla dört buçuk nesil F on altılara sahip olacak. Bu da TUSAŞ, T E İ, Havelsan, Aselsan ortaklığı ile yürütülüyor. Şimdi biz F otuz beş almış olsak onu da boş mu bırakacağız? F on altılara yaptığımızın aynısını ona da yapacağız. Ve uçak tamamen bizim olacak. Nitekim Amerika ile yaptığımız F otuz beş anlaşması da bunun üzerineydi. Hem de açık açık, hiç saklanmadan Amerika'ya dendi ki bunlara yazılım yüklemeyin.
Radar istemiyoruz. Bunları biz kendimiz entegre edeceğiz. Amerika'da tamam dedi. Neticede bu uçakların bütün mühimmatlarını şu anda Türkiye üretir vaziyete geldi. Bir savaş esnasında ne Amerika'dan ne de başka bir devletten mühimmat istememize de gerek kalmayacak. Hep diyoruz ya, savaş sadece cephede olmuyor. Şu anda en büyük savaş uçak hangarlarında veriliyor. O mühendislerimizle birlikte bu savaşı veriyoruz. Allah hepsine güç kuvvet versin. Bu kritik dönemde onlara o kadar ihtiyacımız var ki Allah onları başımızdan eksik etmesin diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.